Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerin karşısındayım. 200 liralık pragmatik 4501 lira 10 kuruş. Tam kasam. Şöyle çift box'tan 200'er ortalara, 20'şer yanlara, ya hak diyerekten mini minnacık kasamla bir başlangıç yapmış olayım. Bu ablayla da çok oynadım galiba. Bu ablayı çok hatırlıyorum. Umarım keyifler yerindedir. Hayatınızda her şey gönlünüzce olur. Kupa 5'in yok. Kız 10 katıyla başladık. Güzel. Güzel. Güzel bir başlangıç yaptık. Bir saniye. Ops. Ha. Hitimizi atalım 9'a. Sana da kalalım. Yani bakalım. Bakalım. Var mı bir asın? <laughs> Ağzımla çağırdım. Harika oldu. Güzel oldu. İki elimiz 20. Bir tane 10 katımız var. Güzel bir kazançla başlamamız için 7, 8, 9 açman lazım. 19 açtın. İki elimizde kazandık. Şöyle 500 lira karımızla 5041 lira 10 kuruştayız. Devam edelim bir el daha. Çift box'tan. Bir el daha kazanırsak biraz vites arttırırız. Umarım ki, diliyorum ki arkadaşlar videolarım hoşunuza gidiyordur. Bunu belirtmek için ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz öncelikle. Öncelikle abone oluyorsunuz şu arada. İkinci olarak o like tuşuna abone oluyorsunuz, basıyorsunuz. Son olarak da yorumlarda istediğinizi belirtebilirsiniz. 13 var mı bir? Devam, devam. Sıkıntı yok. Yorumlarda da arkadaşlar belirtirseniz eğer ne tarz içerikler istiyorsunuz ya da oyun tarzım hakkında yorumlara, ben dediğim gibi hani megaloman bir insan değilim. Her türlü eleştiriye açayım. Oradan şey yapabilirsiniz. Güzel. Blackjack yok. Şu 13'ü bir 7 ile bir 8'i kurtarırsak eğer 10 istemiyorum. 9 da istemiyorum. 17'ye kafi diyeceğiz. 7'ye hit attı, bakalım ne gelecek. Bu arada arkadaşlar oynadığım sitenin güncel linkini yorumlar kısmında belirteceğim. Oradan gözle atabilirsiniz. Onun da duyurusunu yapmış olalım. Şu arada da mesela hemen like'ını atabilirsin kardeşim. 12'yi patlattı. Yerde as var. 6 olursa okeyim ya. 1 win 1 lose iyidir. Oha. Bir 3 daha çek lan. 3 tane 3. Şu hiç, şöyle bir olay hiç başıma gelmedi bu arada. 14'e bir hit de attı. Bence patladı. Yani kanka. Yani. Ananı sikim 21 yaptı lan. Soft 15. Göt oldum orada. 15. Vur onlunu. 18. Bir push, bir lose. Sıkıntı. Bir tık arttıralım ya. Bir tık arttıralım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle atalım. Devam diyelim. 300 lira orta bahislere, 40 lira da yan bahislere mini minnacık öğrenci kasamızı, ya aslında çok da öğrenci değil ama yine de katlamaya çalışacağız. Güzel. Papaz verdin. Kız verdin. Güzel. Kendine abi var mı bir papaz 8? Bir şey olmadı. Olmadı. Kötü eller. İkisine de kalacağız. Yerdeki 6'ya karşı bir 18'imiz, bir 15'imiz var. Diliyorum ki, umut ediyorum ki patlar. <clears throat> 11'e double geldi orada. Şu 10'a double mı attı lan, göremedim. 15'e kaldı. 11'e 17 yaptı. 10 yaptı. O da 14 yaptı. Çok küçük kart döndü. Eğer şu kart küçük büyükse 19 filansa evet, bu kart bence 10'lu. Az artık 10'lu. Güzel patlattı. 5400 lira, 1000 lira kârdayız. Devam. Devam. Bir tık daha artayım mı? Bir tık daha artayım ya. Şöyle 400 lira yaparım orta bahisleri. Yanları iyi bence. Yanlar kasaya göre gayet ideal. 40'ar lira yanlar da var. Aha geldi yine. <laughs> Geldi yine. Nazar edecek miyiz acaba? 3'te 3 giderken yine gözüme çarptı. Slot, Loco. Nickler çok yaratıcı cidden. Karo 7. Sinek papaz. 7. As. Abi bir tane sinek kızın var mı? Ananı sikeyim ya. Şu kart şuraya gelse. Ama bu blackjack ya. Çok belli yani blackjack olduğu. Blackjack misin? Değilsin galiba. Değil. Bir 18, bir 17'miz var. Yerdeki asa karşı ikisine de kalıyoruz. Ulan şu sinek şuraya gitse, sinek papaz. 30 katı var orada. 17 tamam, bir push. Bir win var. Güzel güzel. Yani yaşanabilecek en iyi senaryo yaşadık. 100 lira daha kâra geçmiş olduk. Devam edelim. Şöyle sağlam bir yan bahis kazancıyla harbi artıya geçmek istiyorum artık. Chrissy abla eğer müsaade ederse dağıt artık ablam hadi. <coughs> Kupa 9. Kupa as verdi adama. Karo 6. Abi bak yine çirkinleşmeye başladı kartlar ya. 8 7 verdi. Karo 6 abi. Rezalet. Rezalet.
Ananı sikeyim. Yanlış. Aa. Ananı sikeyim. Yanlış eli takip etmişiz. Pardon pardon. Çok özür dilerim. Tamam tamam güzel. İki tane asla 6 kat aldık. Asları split attık. Lan şu Lokko'nun eline kilitlenmişim amına koyayım. Çok pardon. Bir 8 bir de 10'lu ver. Ananı sikeyim. Oyunun mentalitesini çok şey yaptım ya. Allah çarpsın, mentaliteyi çok yanlış anladım. Şu kart küçük olsun ya. Şu kart lütfen küçük olsun. Ananı sikeyim, yanlış el küçük ol. Ananı sikeyim. Mentalite çok farklı gittiğim için orada olmadı. Orada başaramadık. Bir tur şunu yapacağım ya. Şunu yapmak lazım. Bir tur şunu yapmak lazım. Bir tur kazanç, sağlam bir kazanç istiyorsak eğer 3200 lira iki orta box'ı da kazanırsak bir de sağlam bir yan bahise bence bu işi bitirebiliriz diye düşünüyorum. Eğer şans birazcık bizden yana gülerse. Karo 4. Ananı sikeyim şans gibi. Var var bir karo 4. Karo 4 vermedi. Sinek 3. Ananı sikeyim şans. Harbiden. 12 kat aldı orada. Abi yerde 7 var. Eller rezalet. Yani şu kart 7 olduğunda genelde bende 10, yani 4 ya da 10 oluyor amına koyayım. Şuraya bir tane 5 vereceğim mi ya? 5 istiyorum. 5. 5. Bir as daha çektik. Bakalım nereye kadar çekeceğiz. Şimdi 4 istiyorum. 4 ya da 5. Tamam. 20. 20'ye kalırım. Kaldım. Şu 8'de kurtardık mı tamamdır ya. 3200 lira, 5800 liraya çıkarız. Şu 8'i kurtardık mı? 18 tamam. Abi lütfen 10 ol bak. Yani rezalet ellerin yani soft 15'i 20 yaptım. 8 18 lütfen lütfen 10 ol. Abi kart çekme işte ya. Tamam patladı, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. 5800 liraya geri çıktık. Devam devam. Hız kesmeden devam. Şöyle 800 liradan bir tık daha artmaya gerek yok bence şu anda. Güzel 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 topladık. İnşallah böyle devam ederek kasamızı hızlıca katlarız. Ama çok sağlam bir yan bahis lazım şu an bana. Şöyle bir gelse amına koyayım. 40 katı 55 katı falan. Tamam as güzel. Kız güzel. Ne alacaksın kendine? 3 tamam. Blackjack ya da as. Blackjack bir güzel. 6 kat aldık. Artı bir blackjack'imiz var. Bir elimiz 20, bir elimiz blackjack. Tamam. Tamam okey. Sana da kaldım aga. Güzel. 8000'den 2,5 katı kaç geliyor amına koyayım?
800'den blackjack ne kadar veriyor? 3000 yok, 1600, 2000, 1600'e 3600. Tamam. Böyle harbi çok harika bir kâra geçtik. Ah ulan, benim kart şurada gitti. Tamam. Yap 19. Yap 19. 18 yaptı. Tamam. Güzel. Güzel. Kasamız bir anda 8000 liraya çıktı. Abi şöyle çıtırdan bir el daha oynayıp gitmek istiyorum. Hiç şeye gerek yok. Şöyle 20 200 ortalara, 20'şer yanlara. İkisini de kazanırsak 4 4 800. Kasayı katladık mı tamamdır. Yoluma bakarım aga. Yoluma bakarım. Haydi oğlum. Haydi. 8 az. Tamam, güzel. Ne aldın kendine 5? Var mı bir karo 8'in? Karo 8 4. Yapmayacağım. İkisine de kalacağım. Bak şurada 55 katı falan ihtimal vardı. Bir elimiz 12, bir elimiz soft 20. İkisine de kaldım. Ya da şuna double... Yok ya, gerek yok amına koyayım. <coughs> Double atsak 1200 lira oluyor. Ya tabi patlatmama ihtimali de var. Kaldık. Çeksek ne geliyormuş onu görüyoruz. Soft 20'ye double atsak eğer ne oluyormuş? As verirsen üzülürüm ha. As ya da 10 verirsen üzülürüm. Tamam, güzel, hiç piç etmemişiz elimizi. Gayet mantıklı bir karar vermişiz. Devam. Ya en azından bir eli kazansak, bir eli de yani push bıraksak okeyim şu anda. 480 lira zarardayız sadece yan bahis. Tabi patlatırsan o çok ekstrem bir durum olur. Yani ekstremden kastım güzel bir durum olur. 12 vur onluğunu, hiç 10 döndürmedin. 14 vur artık onluyu. Güzel güzel, 23 de patlattı. 8400 liraya çıktık. Devam babacım. Şöyle şunu yapıyorum aga. İki elden kazanıyorum ve siktir olup gidiyorum hadi. İki elde kazanıyorum ve gidiyorum lütfen. Lütfen. Açarsan yere bu arada peşin peşin söyleyeyim, hani öyle bir durumda direkt alırım sigortamı, hiç uğraşmam. Girdik çift box. Bekliyoruz. Ne vereceksin? Güzel bir as daha verdin. Tamam, onlu. Eller güzel. Ver bir papaz. Ananı sikeyim. Papaz. Güzel. Şuradan 10 kat aldık. Şimdi şunu buna kalacağız aga. Şöyle kalacağız. Bunu hit'e attık. Hiç uğraştırmadan ver bir 8'li. Ver bir 8'li. 7 ya da 8 verdi mi tamamdır bu iş ya. Bence tamamdır. Çünkü şu kartın küçük olduğunu düşünüyorum. Çok fazla 10 döndü. Kesme kartı da gelmişken hazır. Ver bir 8'li. Tamam, onu 10'a verdim. Bana bir 8. 7 ya da 8 lütfen. Haydi ablam. 4, 17. Devam baba. Peki var mı bir altılın? Pardon, ne altısı? 3 amına koyayım. 3 ya da 4. 17'ye kafi diyeceğiz.
Peki 17 açacağım mı şuraya? 17 açacağım mı? Bak 400 birini kurtarıyor. Birini kazansak 12 patlat lan. Patlat. 16 26 patlat. Harikasın be. 22 ile patlattın. Güzelsin. Güzelsin. 9400 lira. Yani baktığında 4500 lirayla başladık arkadaşlar. Kasamı katladım ikiye. Bence kafi yani yeterli. Fazla zorlamaya gerek yok. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi like'larınız, abonelikleriniz benim için çok önemli. Kendinize çok çok cici bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.